Efendim Rize'ye gidelim şimdi de balık sezonu açılalı 18 gün oldu. Tezgahlar palamutlarla şenlendi. Öyle ki bazı palamutların tanesi 1 kilogram tartıyor. Demirören Haber Ajansı muhabiri Arzu Erbaş balık tezgahlarındaki son durumu sizler için araştırdı.
Balık av sezonu 1 Eylül itibariyle başladı ve Karadeniz'deki balıkçılar da 1 Eylül'le birlikte sezonun açılmasıyla birlikte teknelerini balık sürülerinin bulunduğu noktalara doğru sürdüler ve sonrasındaysa avlanan balıklar tezgahlardaki yerini aldı. Biz Rize'deyiz. Rize'de bir balıkçı tezgahının önündeyiz. Gördüğünüz gibi sezon palamutla başladı ve hala palamutla devam ediyor. 40 lira 20 lira arasında değişiyor palamutun fiyatları. Yaklaşık ağırlığı 1 kilogram olan palamutlar 40 liradan satılırken daha küçük boyda olanlar yaklaşık 500 gram ağırlığındaki palamutlarsa 20 liradan satışa sunuluyor ve vatandaşlar da bolca rağbet gösteriyor. Tezgahta başka balıklar da var. Şu anda gördüğünüz gibi burada istavrit bulunuyor yine bolca ve 40 liradan satışa sunulmuş bu tezgahta. Yine mezgit var ve mezgit de 30 liradan satışa sunuluyor ama insanların bolca tercih ettiği balıksa palamut oluyor. Bakalım sezon nasıl başladı ve nasıl devam ediyor? Son durumu hemen öğrenelim. Nasıl gidiyor şu anda balık satışları?
Şu anda sezonu iyi açtık abla. Palamut iyi başladı. Bol bekliyoruz, yine de bol olacaktır. 20 liraya palamutlar, 40 liraya vatandaş yiyor. Şu anda palamut bolluğu var. Devam edecek yani böyle bir ay daha. Ucuz yani şu anki piyasada tavuktan, etten ucuz yani. Balık yine halk vatandaş tercih ediyor.
Balıkçılar boş dönmüyorlar.
Kesinlikle. Şu an bir bolluk var. Satıyoruz, herkes yiyor yani. İnşallah da daha da düşecek. Umut çeşitlerde şu anda palamutun bolluğundan çeşit yok.
İlerleyen günlerde çeşit artacak.
Palamut bol olsun diyelim, çeşit olmaz.
Teşekkür ediyoruz. Evet, denizlerde palamut bolluğu devam ediyor. İlerleyen günlerde çeşitlerin artmasıyla tezgahlarda şenlik devam edecek diyerek sözü yeniden size bırakalım.